Merhaba sevgili terazi burçları, yükseleni ve ay burcu terazi olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık, iyilik, mutluluk, huzur, her şeyin güzelini nasip etsin inşallah. Sevgili terazi ve yükselen teraziler için bugün on beş otuz bir Aralık videosu çekeceğim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hepinize yorumlar için, ilgi ve alakanız için çok çok teşekkür ederim. Hepiniz benim için özelsiniz. YouTube izleyicim benim için gerçekten çok özeldir. Terazi burçları biliyorsunuz hava grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Venüs'tür. Terazi burçlarının uğurlu sayıları altı, uğurlu günleri cuma günüdür. Teraziler dürüst, adaletli, biraz da takıntılı burçlardır. Ee, önemli kararlarda e, biraz kararsız kalan burçlardır. İkileme fazla bırakırlar kararlarına, biraz orada sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar. Benim de yükselenim terazi biliyorsunuz. Bakalım bakalım terazileri neler bekliyor. Bu kartlar kendine attı, bunları açacağım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olarak izlemenizi rica ediyorum. Hem kartlarımı açayım hem de zaman kaybetmeyelim. Konuşmamızı yapalım. Çok güzel kartlar çıkardı. Bakalım neler var. iki, dört, beş. Çok güzel. altı, yedi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olarak izlerseniz, yorum atarsanız, beğeni yaparsanız beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz canlarım. Kanalın e, YouTube şeyi açtı, teşekkür butonu. Teşekkür butonunu kullanmak isteyen arkadaşlar kullanabilirsiniz. Kanalıma destek amaçlı. Tabii ki isterseniz eğer. Evet, bu arada bu bir genel açılımdır arkadaşlar. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Özel açılım için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi tüm videoların alt kısmına etiketliyorum. Bakalım bakalım. Yarım saatlik bakım yapıyorum. Genellikle tüm soruları cevaplıyorum. Duruma göre arkadaşlar. Öyle altın satmıyoruz. Dakikayla da çalışmıyoruz. Evet, görüntülü bakmayı çok seviyorum ben. WhatsApp görüntülü bakıyorum ben. Karşımdaki kişinin enerjisini alarak konuşmayı severim bilginize. Evet. Bakalım bakalım yorumumuza başlayalım. Terazileri neler bekliyor? Terazi burcunu biraz kızgın gösteriyor. Ee, kızgın ve cesaret toplama. Kafasındaki o karışıklıklar var ya, kafa karışık, e, duygusal olarak da e, özel hayatında da ister kariyer hayatında da bir karışıklık var kafasında. Bu karışıklık üzerine e, kesin ve net adımlar atacağınızı gösteriyor. Özellikle ayın on yedisinden sonra biz on beş otuz bir Aralık bakıyoruz. Ayın on yedisinden sonra yeni teklifler var. İş tekliflerinden bahsediyor sevgili teraziler.
Atama yapabilirsiniz, e, terfi alabilirsiniz, iş değişimi, size yeni teklifler, belki çalışıyor olabilirsiniz şu dönemde ama yeni teklifler ve yeni sorumluluklar alacağınızı gösteriyor. Değişim var diyor. Bu değişim e, size e, olan yeni iş teklifi veya aynı kurumda çalışıyorsunuz, başka bir yere e, yol yapabilirsiniz. Ne anlamda? E, diyelim ki aynı kurumda çalışıyorsunuz, başka bir mesafe olarak aynı kuruma bağlı başka bir yere geçiş yapabilirsiniz. Harikulade sorumluluğunuzun artacağı, bu bir terfiden bahsediyor aslında. Bir yükseliş, daha sorumlu olacağınız bir işe geçiş yapacağınızı gösteriyor. Eğer işinizde huzursuzluk varsa, değişim yapmakta kararsız kaldıysanız kesinlikle yapmanız gerekiyor. Hiç ikileme bırakmayın. Çok olumlu ve verimli bir değişimdir. Merak etmeyin. Aynı şeyi gösteriyor. Burada da yol yapacağınızı gösteriyor. Değişim var. Terfi alacaksınız. Yeni iş başlangıcı, iş arayan terazi ve yükselen teraziler kesinlikle yeni bir başlangıç, yeni bir teklif alabileceğinizi gösteriyor. Uğurlu mudur, hayırlı mıdır? Gayet tabii çok kısmetli bir dönemdir. Bu on beş otuz bir Aralık'ta gerçekten fırsatlar üst üste geleceğini gösteriyor Allah'ın izniyle. Topluluktaki gücünüzü görüyor musunuz? Ben lafımı sözümü diyebileceğim baskın bir karakterle, keskin bir tavırla e, büyüklük taslayacağınızı, yani burası bana aittir. Burası benim e, mıntıkam, benim yerimdir. Benim lafım, benim sözüm geçer e, düşüncesinde olacağınızı ve bu enerjiyi veriyor kart bana. Topluluk içerisinde, topluluğun karşısında konuşma yapma, sorumlulukların artması, yeni başlangıçlar, yeni devamlılıklar ve kesinlikle bu bir iş kurma olabilir. Kurum içerisinde çalışıyorsanız yükseliş olabilir veya kendinize ait bir yer açabilirsiniz. Bu plan ve proje muazzam gösteriyor. Haberiniz olsun. Sizi kıskanan çok insanlar var. Haberiniz olsun. Dikkat etmenizde fayda var sevgili terazi burçları. Burada ne var bir bakalım. Yeni konuşmalar yapacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Özellikle bu dönem işle alakalı, maddiyatla alakalı kesin ve net yeni başlangıçlardan ve e, ikili ilişkilerden bahsediyor. Ne ilişkisi bu? Ortak yatırım, e, yeni bağlantılar, ülkeler ve şehirler arası bağlantılar, daha çok geniş bir kitleye açılma ve bu yolda önderlik yapacak kişi terazi ve yükselen terazi olan arkadaşımızı gösteriyor. Evet, burada duygusal hayatınızda bir karışıklık var. Üzgün olduğunuzu gösteriyor. Ee, sanki ikilemde kalmışsınız. Bu kişiyle devam etmem mi gerekiyor yoksa böyle üzüntüyle mi geçecek düşüncesi var. Kafa karışıklığı yaşadığınızı ve aklınızda, kalbinizde olan kişinin, hayatınızda olan kişinin, bu evli olan kişiler için de geçerlidir. Sevgili olan kişiler terazi ve yükselen teraziler için de geçerlidir. Olumsuzluk e, olduğunu gösteriyor. Bir sıkıntı var aranızda. Özellikle Boğa, Başak, Oğlak yükselen Boğa, Başak, Oğlak, Yengeç, Balık, Akrep yükselen Yengeç, Balık, Akrep'ten bahsediyor. Şimdi bu dönemde bazı sorumlulukları alacağınızı gösteriyor ve ayın on dokuzundan sonraki dönem içerisinde, ayın on dokuzu Aralık on dokuzundan sonraki dönem içerisinde aranızda kızgınlık, küskünlük, kırgınlık olan kişilerle bir iletişim söz konusudur. Özellikle ateş ve topraklardan bahsediyor. Koç, Aslan, Yay yükselen Koç, Aslan, Yay, Boğa, Başak, Oğlak yükselen Boğa, Başak, Oğlak'tan bahsediyor. Hava grupları ile dikleşme var sevgili teraziler. İkizler, Kova, Terazi yükselen İkizler, Kova, Terazi ile aranızda bir inatlaşma söz konusudur. Onurunuzu, gururunuzu ve inadınızı korumakta olduğunuzu gösteriyor. Ee, kararsızlık var. Ee, şimdi bu neyin kararsızlığıdır? Sen adım atacaksın, ben adım atacağım. Sen geleceksin, ben geleceğim havasında olduğunu gösteriyor. Terazi burcunu genel bütün enerjiyle beraber soğuk ve katı olduğunu, yani inada bindiğini, e, ben e, bunu hak etmedim. Hani sen kim oluyorsun da bana hak etmediğim şeyleri yaşatıyorsun havasında olduğunu gösteriyor. Bence haklıdır. Haklısın sevgili terazi ve yükselen terazi. Böyle devam edersen diyor. Kafanda olan karışıklık, kafanda olan ikilem, terazi görüyor musunuz? Sonuç olarak onurunuz ve gururunuzu korursanız, mesafe koyarsanız düzeleceğini gösteriyor. Terazi burcunu kararsızlıklar içerisinde gösteriyor. Merhameti, duygusu ve e, mantığı arasında kaldığını gösteriyor arkadaşlar. Bu genel açılımdır. İster duygusal hayat, aşk hayatıyla ilgili de geçerlidir. İster e, iş ve kariyer, aile, her şekilde geçerli olduğunu gösteriyor. Kararsızlığın üzerine ikilemde kalmış terazi, E, adaletli davranmaya çalıştığını da gösteriyor. Plan ve proje kurduğunu ama adaletten de vazgeçmek istemediğini, hani kimse zarar görmesin havasında olduğunu gösteriyor. Ama burada terazinin çok ödün verdiğini, çok emek sarf ettiğini, karşı tarafa çok aşkını, duygusunu ve e, nasıl anlatayım size, fedakarlık yaptığının karşını alamadığı için bu ikileme girdiğini gösteriyor. Bence haklı ve düzgün bir yoldasın. Çok katı bir şekilde başarıdan bahsediyor. Eğer direnirseniz, eğer adım atmazsanız, soğukkanlılıkla devam ederseniz, kendinizden ödün vermeyerek devam ederseniz kesinlikle başarının sizden yana olacağını gösteriyor. Ayın özellikle yirmi ikisine kadar olan süre terazi burcularında net karara varma, net değişim olacağını gösteriyor. E, hayatınızda olan kararsızlık ve ikilemde kalma sizin elinizdedir diyor sevgili terazi. Bunu başaracağınızı gösteriyor. Bu kararsızlıktan çıkacağınızı Herkülade İmparator kartıyla Asa Kraliçesi, yani ikisi de aynı kart, dişi versiyon, erkek versiyon. Soğukkanlı, makam olarak yükselme, aşkında ve e, sevgisinde lafının sözünün arkasında durarak devam edersen diyor, yükseliş ve e, atama senindir. E, yükseliş ve terfi senindir. Herkülade her konuda e, yönetimi eline alma gücü var diyor. Kesinlikle bu e, kariyer anlamında muazzam bir başarı, duygusal anlamında da, e, duygusal hayatında da kararsızlık ve ikilem var ise karşı tarafın seni dinlememesi ve verdiğin aşkın ve duygunun karşılığını, fedakarlığın karşılığını veremiyorsa e, bu ayın yirmi ikisine kadar olan sürede böyle devam edersen geri dönüş yapacağını gösteriyor. Kader çarkı e, hayatınızdaki değişikliği yine ateş dönemine denk getiriyor. Dengeyi tutturacağınız dönem ayın yirmi ikisine kadar olan sürede karara varılmış olacak. Karar nedir? Mükemmel bir karardır. Karar sizden yana olan bir karardır. İstediğiniz gibi karşı tarafı ister iş anlamında ister duygusal hayatınızda eşitleyeceğini ve istediğiniz kıvama ve seviyeye getireceğini gösteriyor sevgili terazi ve yükselen teraziler çok mükemmel. Şimdi arkadaşlar, ay bu su çok taşmış. Burada bir kahvede bakacağım. Kahve fincanını çok seviyorum ama şurada bir çukur var. O çukurdan kahve yere dökülüyor. Oo, yolunuz var. Yola çıkacaksınız. Bu yolun başı tatil amaçlı da olabilir arkadaşlar. Yolun başında mutluluk gözyaşları var. Yani sevineceğiniz bir yoldan bahsediyor. Şuraya bir bakalım. İki kişinin baş başa verip konuşmasını görüyor musunuz? Size bir hediye var. Sunulacak bir hediye, bir teklif var. Sanki bir evlilik teklifi, çıkma teklifi, sana uzun zamandır içinde sevgisi ve duygusu olan bir kişinin sana açılacağını gösteriyor. Bu hem terazi hem yükselen teraziler için geçerlidir. Şimdi e, yalnız olan terazi burçlarına bu dönemde karşı partnerinizden ve karşı taraf size duygusu olan bir kişi tarafından açılım, adım atma, açıklama ve duygusunu açacağını gösteriyor. Eli boş gelmemiştir arkadaşlar. Sevgi e, karşılaşması, duygu paylaşımından bahsediyor kesinlikle. Beraber olan kişiler, e, terazi ve yükselen teraziler e, bu dönemde e, evlilik teklifi alabilirsiniz. Bunun başlangıcını yapabilirsiniz. Mükemmel gösteriyor. Burada bir tartışmadan bahsediyor. İki kişi sanki kurumun içerisinde iki kişinin tartışması veya sunulacak bir teklif var. O teklifte iki aday var.
Bu sevgili terazinin onun baskı yapacağını veya baskın şekilde terazinin daha ön plana çıkacağından bahsediyor. Bu yer sizin yerinizdir ve yükseliş sizin yükselişinizdir diyor. Biraz karamsarlık var. Aile içerisinde olabilir, çevrede ve iş yerinde bir e, o, karışıklık, bir karmaşa, yani bir e, fitne ve fesat döndüğünden bahsediyor. Bu ayın on dokuzuna kadar olan sürede bu süreye kadar devam edeceğini gösteriyor. Oradan sizi çıkaran bir sunum var. Bu karışıklıktan, bu karmaşadan ve sizin sıkıştırılmış olduğunuz yerden arkanızı dönüp gitmeniz gerektiğini söylüyor. Yeni bir teklifle gideceğinizi gösteriyor. Bu kurumun içinde de aldığınız yeni bir teklif olabilir. Yer değişimi veya başka bir iş teklifi ve davetiye alabilirsiniz. Arkanızı dönüp bu kargaşaya E, kesinlikle mesafe koyarak gideceğinizi gösteriyor. Sevgili terazi burçları, isminde Ç, C harfi olan, A, B harfi, Y, Z harfi, bayağı bir harf çıkarmış, M, N harfi olan terazi ve yükselen terazilere hayatınızın değişimini yaşayacaksınız bu dönemde. Benden söylemesi ciddi bir değişim olacağınızı gösteriyor. Uzun zamandır beklediğiniz değişimi alacağınızı gösteriyor. Bu şimdi genel baktığım için genel konuşuyorum arkadaşlar. Bu neyle alakalı olabilir? Mahkemeniz var ise başarı alacağınızı gösteriyor. Terfi bekliyorsanız bunu alacağınızı gösteriyor. Yeni iş teklifi alacağınızı gösteriyor. Duygusal hayatınızda bir e, olumsuzluk varsa olumlu yönde beklemediğiniz bir e, tekliften bahsediyor. Duygusal hayatınızda isminde ve soy isminde bu harfler olan kişiyi söyledim. Yol yapacağınızı gösteriyor. Kesinlikle bir yol, bir değişim var. Yolun başında bir volkan patlaması, temiz volkan bu. Güzel bir haber. Ani alacağınız yol esnasında bu haberle beraber mutlu olacağınızı gösteriyor. Şurada, şuraya bakar mısınız? Sıkıntılarınızın gideceği bir dönemdir. Tamamen attığınızı gösteriyor sıkıntıları. Ve burada e, üç aşamalı bir şeyden bahsediyor. Üç tane. Üç tane beklediğiniz, üç tane veya üç kişiden beklediğiniz bir haber var. Bu haberi alacağınızı gösteriyor. Bu haber topluluktan gelen haberdir. Bu ve nişan veya düğünün haberidir veya bir toplantıdan çıkacak olan kararın haberidir. Ee, şey zafer işareti sizde. Çok mükemmel bakım, gerçekten çok mükemmel çıktı. Bir tane olumsuzluk çıkmadı. Umarım e, hepiniz için her şeyin hayırlısı olur canlarım benim. Volkan patlaması burada da var canlarım. Volkan patlaması herhangi bir sunum, herhangi bir haberden bahsediyor. Burada rahatlayacaksınız. Gelinlikli olduğunuzu gösteriyor ve beklemedesiniz. Sanki bir evlilik teklifi, bir çıkma teklifi bekliyorsunuz. Bunu alacağınızı gösteriyor sevgili teraziler. Kargaşaya ve olumsuzluklara tamamen arkanızı döndüğünüzü gösteriyor. Bir de bir şey söyleyeceğim. Böyle ters çevirdiğimde de görüyor musunuz?
Sizi kızgın gösteriyor. Ortak işlerde, özellikle ortak yatırım yaptığınız işlerde bir ayrılma söz konusudur. Birbirinize arkanızı döneceğinizi gösteriyor. Bence siz burada haklısınız çünkü e, güç sizden yana olduğunu gösteriyor. Kesinlikle ayrılmanız gerekiyor. Devam etmemeniz gerekiyor. Çünkü arada bir kalleşlikten bahsediyor kart. Evet, bir de ne bakalım? Bir iki tane de bir e, şey bakalım. Aşk kartı bakalım. Bakalım duygusal hayatla ilgili nasıl bir enerji? Bir iki kart çıkarmak istiyorum. Bakalım nasıl bir enerji bekliyor on beş otuz bir arasında. Acı çekmek. Görüyor musunuz? Duygusal hayatınızda bir olumsuzluk içerisindesiniz. Üzgün gösteriyor kartlar sizi. Beklentiniz var. Ama e, beklediğiniz kişinin size gelip özür dilemesini de görüyor musunuz? Siz onu affetmeye hazırsınız zaten. Sevgili teraziler. Ee, biraz bencillik yapmanız gerekiyor. Karşı tarafın bencilce davrandığını gösteriyor size ve bu durumda sizi çok üzüyor olarak gösteriyor. Ee, özgür iradenizle karar vermeniz gerektiğinde fayda var derim ben. Ee, ve bu kadersel bir beraberliktir diyor. Yani sizin düşüncenizde de o benim kaderimdir diyor. Aranıza mesafe ve e, olumsuzluk sokan tek bir şey var dedikodu. Ama duygusal olarak partnerinizin size kesinlikle bağlı olduğunu gösteriyor. Sizi seviyor. Haberiniz olsun. Size dönüşü var. Size dönüşü var. Ne kadar saklasa da, ne kadar e, soğukkanlı davransa da içinde size karşı çok net bir aşk olduğunu gösteriyor ve sizi çok özlemiş olarak gösteriyor. Mükemmel. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Her şeyin güzeli sizlerin olsun canlarım benim. Sizi çok seviyorum. Sevgili terazi ve yükselen teraziler, sizin sayenizde kendime de bakmış oldum. Benim de yükselenim terazi, mükemmel enerji, mükemmel değişiklikler olacağını gösteriyor. Bir şey söyleyeceğim. Biraz sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Orada bir şeyler gördüm kahvenin içerisinde. Sizi üzmek istemiyorum ama bir ee, bir sağlık sorunu veya yakınınızla ilgili bir sağlık sorunu yaşayabilirsiniz de onunla ilgili bir üç kart çıkarmak istiyorum. O benim kafama da takıldı ama işte susamadım, vazgeçemedim. Evet, çevreden aldığınız veya kendinizle ilgili, özellikle aileyle ilgili bir sağlık sıkıntısı yaşanacağını gösteriyor. Ama üzerine çıkan güç kartı diyor ki merak etme, kalıcı bir problem değil. Sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, bunu gösteriyor. Bu çevreden olan bir kişinin de, yani sizi duygusallaştıracak, sizi üzecek bir e, kişi. Demek ki yakın çevreden olan birisidir. Ama kesinlikle kalıcı bir problem değil. Haberiniz olsun, güç kartı. Yani e, olumlu bir haberle bitişini veriyor bu problemin. Birazcık dikkat edin. Sizi çok seviyorum canlarım. Yorumlarınızı beklerim. Hoşça kalın, güzel kalın.